Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Lancelot kaldı bugün. Lancelot oynayacağız. Şu oyunun sesini biraz kısalım. Çok fazla gelmesin. Normalde oyunun sesini açarak oynuyorum ama böyle olsa daha güzel olur ya. Sesimi duyun yeter. Yine MS, yine MS ya. 251 MS ne ya? Arkadaş 283 oldu. Ben böyle oynayamam ki. Ya arada niye böyle problemler yaratıyorsun bana? Şunu kapatayım. Lan geçen videoda bunu <laughs> açtım. İyiydi. Şimdi kötü. Değişik şeyler. Şu an düzeldi gibi. 160'a düştü. Düş 136. İyi iyi tamam. Düzeldi gibi. Yine karşıda Selena var. Genellikle bazı maçlarda, hatta çoğu maçlarda alıyorlar. Çoğu da aynı şekil. Jav'ı verdik karşıya. Pikleri güzel. 3 mid yapıyorlar. Bir de carry'leri var. Yani <clears throat> yine zor bir maç. Nasıl kazanacağız bilmiyorum. Bizde 2 tane AP var. Change'le şey var. Vuruyorlar. Dürtüyorlar. Gelirim bak. Şey, bana alan yaratın da gireyim. Aha öldü. Lan. Ya oğlum niye? Ya korumak için giriyorum ama. Ya Allah aşkına ya. Senin yüzünden ölmeyeyim ben de. Lan ya. Ya gidip satma ya. Şu Zesk'in haline bak ya. Orada ölmüşüm. Adam gelmiyor ya. Ne kadar kötü oyuncular arkadaş ya. Geri çekil atıyorum diyor. Lan oğlum zaten ben kurtarmak için girdim. Adamlara hasar vereyim de geri dönsünler diye kurtaramadım. Ama niye gidiyorsunuz ki? Ah şuradan şey yapamadım ya. Neyse. Ya carry 4 olmuş. Ben ne yapacağım böyle? En azından bari 4 olayım da. Zor arkadaşlar ya. Geri düştük bir de. Evet. Şimdi change'e giriyorlar. Ölmedi bu. Buraya var mı gene? He bak. Not doğdu. Oo, oo, dodge. Bak dodge. Dodge'larım sizi bak. Gelmeyin üzerime. Yine satıyor. Yine satıyor. Ay Q kaçtı. Lan. Aha tutturdum onu. Yine kesecekler. Ya yapacağım bir şey yok bu defa. Gidip yine mi öleyim yani? Seni kesebilir miyim? Of çok güzel hasar verdim. Vur. <laughs> İyi iyi öldü. Of. Lan yine yiyordum aslanı. Selam. Aa, ulan ultim gelse kesiyordum ikisini var ya. Şanslılar sizi.
Gelir mi? Böyle gelir mi? Böyle ölüme susayan biri. Az sana. Şunu da. Aa. Ulan canım çok az olmasa onu da keserdim ya. Bir de uzun zaman oldu Lancelot oynamayalı. Elim o kadar da şey değil yani. Isınık değil. Hemen kaplumbağa saldırıyorlar. İyi alalım o zaman. Alalım da ben de işime gücüme bakayım yani. Aha. İkisini birden dodge. Hayır ya. Yetişemedim. Menzilim yetişse ikisini birden dodge'lardım da. Hasarım boşa gitmesin dedim. Neyse iyiyiz tamam. Fena değil. Şuradan şunu alalım. Selena var karşıda. Yukarıda yine hard yapıyorlar. Bizim tank öldü mü? Öldü gibi. 3 kişinin arasından kurtulamazsın herhalde. Kurtulamadım. Ya yeter ama ya. Sürekli gidip ölüyorsun birader ya. Aa 0-3 5 kill'in 3 tanesini sen vermişsin ya. Ço'ya mı gitsin? Ço. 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 Gülüm ne yapıyorsun? Geldi mi gördü ya. Hasar vereyim de bari. Bizimki kesebiliyorsa kessin. Ya Ço görmeseydi beni keserdim onu ya. En azından adam zorlardı falan kesmek için. Çünkü bizimkinin canı az. Khalid'in. Yukarıda yine bir şeyler var. Arkada sürekli bir şeyler. O bizi aldık kili. Lan şaşırttılar beni var ya. Bir de keriyi düşürdüler. İyi güzel. Güzel oldu. Ölmeyin ama. Tank yine sapıklı. Bu tank sapıklık yaptığı için ölüyor bence. Adamların peşine saldırıyor saldırıyor. Sonra ölüyor. Şuradan Akai'nin canına bakacağım da. Şunu keseyim. Oo sıfır. Koş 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 koş. Beleş severiz. Selam. Nasılsın? Az önce RRQ atıyordun. İyi iyi. Beleş, beleş çok hoşuma gidiyor ya valla. Sen gelecek mi kesen mi seni? Merhaba nasılsın? Ölmek istiyorsun değil mi? Dur dur dur. Lan dur bir tane vurup çıkacağım. Allah Allah ya. Az kestirmiyor da kendini. Jav devam eder. O Jav devam ediyor. Jav ben geldim. Gülüm neredeydin? Bak nasıl kaçıyor. Kollarını açıyor böyle bedeviler gibi koşuyor ya. Jav bir de iki kule arasına git bir de tam olsun ya. Hilal taktiği yapıyor. Bak benim taktikleri yapıyor. Şimdi mavimi alacağım. Ya bir fight yapmayın da mavimi alayım. Mavimi alayım. Zesk. Zesk görüyor musun? Zesk. Zesk. Aha. Keseyim bir tanesini. Keseyim bir tanesini. Keseyim. Aa. Bak seni keserim. Bak gelme. Gelme. <laughs> O kestim. Aa ço sen gelme. Aa ço. <laughs> Ço yapma ço. Lan ya. <laughs> Lan ki olsaydı kaçabilirdim belki de. Ya 0-1'den 4-2-2'ye geldim. Aslında biraz kontrollü oynuyorum da çok böyle artistik yapmıyorum. Çünkü elim o kadar sıcak değil de yine ölüyorlar ya bak.
Zesk Allah aşkına kule altı için kulenin içinde basıyorsun birader ya. Zaten öleceksin. Ne diye basarsın ki? Aha. Lan ben bu oyunu kaçtı oraya, bozarım ama bak. Bozarım, bozarım. Bak seni de keserim. Keserim seni de. Seni de keserim. Ya çalma ya. Saldır da bari keserim onları. Saldır keselim, saldır keselim. Ben buradan kan almadan çıkmam. Ben buradan kan... Sen gitmişsin. <laughs> Ama öldün. Fake bu. Buna fake de. Ya bak onu da çaldı bak. Sinirlendirme kafa bak. Duvara kafa atıyorum resmen ya. Zaten keseceğim ben arkadaşım ya. Niye şey yapıyorsun? Şuradan hemen alalım bunu. Çaldık. Ya çaldık değil yani benim olanı geri aldım sonuçta. Şunlar biraz şey yapsın da canı canı olunca. O Jav. Oğlum ah ay ya oğlum ya. Şu fiskeler. Bir artık kurtulayım şunlardan ya. <laughs> Sen öldün birader ya. Biraz yani ölüme kafa atmayayım. Şunu almadan gitmeyeyim. Kim nerede? İyi kesti onu. Arkamdan şey geliyor. Bak kovalıyor. Oğlum git yanımdan. Bedava hasar yedirtecek bana ya. Çoğu keseyim seni. Çoğu senden intikam alacağım. Bak. Nasıl üçgen atıyorum var ya böyle kanatlarımın arasını alır gibi. Böyle çok yakından seviyormuş gibi yapıyorum böyle. Durumumuz güzel. Şunu da alalım. Şunu da alırsak hasarımız iyi olacak. Daha sonraki itemlere bakarız yani. İyi, hasarımız güzel. 5-2-3 gidiyoruz. Hemen koridorlarımız. Aa, Akai'ye bak. Alt koridor diyeceğim mi? Ultimi kullandım lan. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil aslında isteyerek ama bilmiyordum böyle olacağını. Neyse ben ormanıma devam edeyim. Aha koş. Ya şurada bu ne ya? Aha ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bak yine satıyorlar gibi. Öyle hissediyorum. Gel buraya. Ah ula oğlum kafa atmazsın bu kadar. Ya var ya başlayacağım ya. Ölsen yine çaldı. Dur şuradan can yenilelim. Oh oh ne kadar güzel. Yine çaldı şu ya. Lan 3 tane 4 tane kilimi çaldı sadece bu tank. 3 tanesini hatırlıyorum var ya. 3 tane kilimi çaldı bedavadan ya. Şu an 8-2 gidiyordum var ya üf. Ya şuna bak şurada sapık gibi. Lan oğlum sal beni. <laughs> Lan ya benim ne günahım var ki Zeske git ya. Bak yine aldım ama. Ya şuradan sekseydim var ya. Ama sen ölmeyi hak ediyorsun.
Ya Cho'yu da kesmem lazım. Kaçıyor. Bak yine şey geldi. Selena öl artık. Hele şükür ya. Ulan ne kadar gergin bir maç. Kesemiyorum. Bak bak. Geldi. Şunu alayım. Şunu alayım. Ya onu da kaptırdım. Lan sürekli bir şey. Ya yine mi fiske ya? Lan niye fiske ya? Ço. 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 <laughs> Ulti atmasın diye var ya bastım böyle. Bizim Zeskin peşine veriyor. Aman kesin onu ya. Zaten killerimi çalıyorlar veya adamlar fiske atıyor. Şunu alalım hemen. Oo. Güzel de seri katil. Vallahi. İşler kötü biraz. 16-15 öndeyiz ama. Evet, midde bir şeyler oluyor. Aha çok gel. Gel. Selam bebeğim. Benim şey oğlum geçemedim buradan. Kaptırmam yalnız bak. Orada bekliyor gibi hissediyorum. <laughs> Ya, şu ultiye bak ya. <laughs> Change. Aha. Bak bak yine ben. Ya yine mi ben ya? Ya. Şuradan koş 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 koş. Ya ulti yanlış yere açmış bu ya. Evet. Şunu alayım bari. Bak beni görünce geri gidiyor. <laughs> Oğlum benden vazgeç lan. Oha. Ya ya Q'yu tuttursam var ya keserdim de Q'yu tutturamadım. Ama bunu yine kesmeyeceğim anlamına gelmiyor. Ço merhaba. Ne yapıyorsun biraderim? Kule altına mı atacaksın? Hadi at beni. Ya birilerini doşlamak istiyorum ya. Lancelot alırken <laughs> yapmak istediğim şeyler doğuşlamak. Sen ne yapıyorsun? Aa bak. Q'mu bozdu. Ölsen. Ulti vurdu ya. Ulti vurunca beni de geriye savurdu. O sırada ben Q basınca birinci skillim yani W mi oluyor her neyse. Aa Ço. Ço. Ço ölmesi lazım artık bunun. Ço. Ço nereye? Ya oğlum bir tane daha vuracaktım ya. Hiç skill kullanmadım ya neredeyse. Akai ne yapıyorsun ya? Sapık gibi oynuyor ya. Mavimizi bir güzel alalım. Oh ne kadar güzel. Lord alalım aslında. Selena. Kardeşim ölüme susamış gibi hissediyorum seni de. Dur Selena'yı mı kessem lan? Selena mı Lord mu? <laughs> Selena arasında kaldım. Selena. Aşkım geliyorum. Bak Selena'ya bak. Bu da geçen maçlardaki Tigreal gibi. Böyle çimenlerin içine falan sallıyor. Buradan geçeyim mi? Geçebilir miyim? Ah geçemedim. Lan oğlum nasıl geçemedim? Duvarı mı <laughs> deldirteceğim bana ya? Neyse duvarı deldik.
Alalım şunu. Bak Akai yine geldi. Oğlum bak ben sana oynayacağım. Lord'u isterlerse çalsınlar lan. Bak ittiriyorsun beni var ya. Beni böyle ittirince var ya beni gaza getiriyorsun. Of. Şunu çalayım da. Alayım da daha doğru. Benim olanı geri almaya çalmak denilmiyor bu arada. Alt koridordan şey gidiyor. Pardon üstten gidiyor. Şurada Chou var gibi hissediyorum. Chou. Ah! Lan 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 kaç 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 kaçtım. Ah! Ben Selena'ya nasıl öldüm? Ana! Ya arkadaş ya. 13-6 gidiyorum ama. Lord'u alıp 3 kuleyi açtık ama. <laughs> Lan ev hala memnun değilim lan. <laughs> Ya var ya. Ya şunu Q kaçtı neyse. Güzel. Şu an ne alalım? Umutsuzluğa mı gitsem? Umutsuzluk evet. Umutsuzluk iyi olur. Bu arada. Şimdi biraz sonra Kerry çok kasmazsa, oyunu hemen bitirmezse Kerry kasacak. Yarı tank olacak. Onu kesemeyeceğim yani. Tekleyemeyeceğim daha doğrusu. Ya ben oraya girmem ya valla. Bir daha kendime tecavüz ettiremem. Sen geliyorsun hop doş mekanik. <laughs> Güzel doşladı. Güzel doşladı. O ne oluyor burada? He? Sana hasar vuramıyorum. Oğlum benim ne suçum günahım var ya. O size saldırdı. Adamı kestiler de yine işleri rahat etmedi ya. Bak şundan. Oh yine doş mekanik. <laughs> Aa, Zesk öldü. Lan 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 ben de öleceğim. Lan lan kurtulayım lan. Ya var ya ya. Ya artık bizimkiler satmaya başladılar falan. Ya kötü ya. Aa oyun bitiyor. Lan bitirin minyonlar. <laughs> Hadi aslanlarım benim. Bitirin siz, ben geliyorum hemen. Şundan da vurayım bir tane böyle. O. Mavi mi alayım? Karşı mavi de alırım gerçi. Aa Ço. Ço. Ne yapıyorsun Ço? Ço ölme. Ço ölme and içmiş. Yeminli asker gibisin ya. Ama kaçtın. Bravo. Jav geliyor. Jav. Oğlum ya benle derdin ne ya? Bak. Ço, <laughs> Ço. Gözüm sende bu arada. Ah şundan 80 var ya. Sıra sıra hepsinden seke seke gideceğim ya. Neyse bu da öldü. Oyun bitti o zaman. Hadi saldırıp bitirelim. <laughs> Oo tutturdu. Gel. Yemiyor mu? Gel. Gel. Ço. Ço'ya bir bak bak bak. İzle Ço. Ço Ço. Ço vurdum mu tekmeyi? Vay kardeşin tekledi beni. Neyse. Güzel oyundu bu arada. Yani elim soğuk olmasına rağmen hani bir nebze oynadım gibi. Bir sonraki videoya gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.